Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Yerel Yönetimler ve Gençlik Projeleri Yarışması ödül törenimiz için efendim. Efendim ve şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül.
Festival festival hep etraf.
Evet, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımızı da tebrik ediyoruz.
Ahmet, Ahmet, Ahmet biraz öne.
Evet, öncelikle Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir ödül için. Urfa adına iftihar vesilesi. Urfalı hemşerilerim adına bu ödülü almış oldum Cumhurbaşkanımızdan. Ama Urfalı gençliğe de teşekkür ediyorum. Gerçekten Urfa'da güzel bir gençlik hareketi var. Güzel bir enerji var. Belediyemiz de buna öncülük yapmakta. Bakın, spor salonumuz 2 iken bizim başkan olmamızdan sonra 49'a çıktı. 47 tane gençli yeni bir spor salonu açtık. Peki gençlik merkez sayımız kaçtı? 3'tü. Ne yaptık? 20'ye çıkardık. Yüzme havuzlarımız ve yine kütüphanelerimizle birlikte bizim dönemimizde yaptığımız tesis sayısı 100. İşte tesisleşmede bu nedenle bu ödüle layık görüldük. Gençlik hareketi, gençlerimiz gerçekten bir aktivite içerisinde. Bakın, bu hareket bize neyi getirdi Şanlıurfa'da? 78 madalya aldık. Ulusal ve uluslararası. Göreceksiniz, önümüzdeki dönemlerde bu madalyaların sayısı çokça artacak. Çünkü gençlerimizin kabiliyetlerini görüyoruz. O kabiliyetleri ortaya çıkarıyoruz. O gençlerimizi yetiştiriyoruz. Hadi bakalım, sen geç bakalım, başarılar getir bize diyoruz. Ve maşallah bizim gençlerimiz çok kabiliyetli, çok enerjik. Yine bilimde de çok büyük bir aktivite gösteriyoruz. Urfa bilimin şehri aynı zamanda. Efendim, potansiyelimiz çok güçlü. Enerjimiz çok fazla. Biz turizmin şehriyiz. Biz tarihin şehriyiz. Biz kültürün şehriyiz. Medeniyetin şehriyiz. Suyun şehriyiz. Güneşin şehriyiz. Aşkın şehriyiz.